Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte gurk tavuk altında çıkan civcivin ya da kuluçka makinesinden çıkan civcivin ayaklarının ayrık olmasının tedavisini anlatacağım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ee, bazen gurk tavuğun altındaki civciv ya da makineden çıkan civcivin ayakları ayrık olabiliyor. Ee, bu da bir örnek olsun arkadaşlar. Başıma gelen bütün hayvan hastalıklarını tedavi etme şeklimle birlikte sizlerle paylaşıyorum. Lakin birçok videoma bazı arkadaşlar yorum atıyor. Benim hayvanımın şuyu var, şu şekilde duruyor, neyi var, nasıl iyileştirebilirim? Arkadaşlar başıma gelmeyen hastalıkların tedavisi hakkında sizleri bilgilendiremem. Ve şöyle bir durum var. Tavuklar hastalandığı zaman evde ne bulursanız onu uygulamaya çalışıyorsunuz. Bu da onu öldürür. Böyle de bir şey yok. Yani hayvanların da her halsiz durduğuna, her burnunun akıntısına isim koyarak genel bir ilaç bulamazsınız. Bu yüzden bana bu tür sorular geldiği zaman veterinerlere göstermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben o hayvanı görmeden sizlere yanlış fikir veremem. Ve ben veteriner değilim. Ben normal bir hobiciyim. Şimdi gelelim videomuzun asıl konusuna. Geçmeden önce bu videoyu izleyen bütün arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Emeklerimizi karşılıksız bırakmayın. Elimden geldiğince yararlı bütün bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu yüzden beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar da lütfen abone olsunlar. Şimdi gelelim bacağı ayrık doğan, bacağını birleştiremeyen, gurk olsun, kuluçka makinesi olsun fark etmez. Bu tür civcivlerin tedavisini uygulamaya. Hepiniz biliyorsunuz ki arkadaşlar benim bir kuluçka makinesi deneyimim oldu. Ee, onun içerisinde böyle bir hayvan fark ettim. Hemen sizlere göstereyim. Normalde hiçbir gurk tavuk e, civcivimde böyle bir durum yaşamadım ama e, bu hayvanda böyle bir şey fark ettim. Yürüyemiyor, bacakların hepsi açık. O hayvanımız da bu. Kül bir ispenç yavrusu. Nasıl olduğunu hemen sizlere göstereyim. İki bacağı da ayrık, birleştiremiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yürüyemiyor. Bacaklarını birleştiremediği için. Çok da güzel bir ispenç maşallah.
Hayvanımıza daha çok eziyet çektirmeden önce gerekli malzemeleri sizlere göstereyim. Bir adet pipet ve bir adet lastik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz lastiğin ortasına pipeti yerleştiriyoruz ve iki deliğe civcivimizin bacaklarını geçiriyoruz. Böylelikle bacaklar açılamıyor ve hayvanımız yürüyebiliyor. Hemen ben keseyim pipeti ve yerleştireyim, sizlere de göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ayarladım. Lastiğim çok uzun olduğu için onu kısalttım. Şimdi bunu civcivimin bacaklarına geçireceğim. Bunu dikkatli yapmanız gerekiyor. Hayvanın bacaklarını kırmayın. Yeni doğmuş hayvan çünkü. Bu yüzden uygulamalı göstereceğim. Çok tatlı bir İsveç yavrusu. İnşallah hiçbir sorun olmaz. Sizler de lütfen dua edin arkadaşlar. Tamam kızım. Öncelikle pipeti bir yere çekin arkadaşlar. Lastik kısmını geniş tutun. Böylelikle rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Sonra pipeti kısarak şu şekilde diğer bacağına geçireceğiz. Dur bebeğim dur. Dur fıstık dur. Lastiği genişletin ve hayvanın ayağını lastikten geçirin arkadaşlar. Bunu yaparken lütfen dikkat edin. Dur fıstık dur. Böylelikle hayvanımız gördüğünüz gibi bacaklarını açamıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi civcivimiz bacaklarını açamıyor. Sabitledi. Bunu hemen yerine koyalım ve iyileşmesi için dua edelim. Hep beraber. Sistem bu arkadaşlar. Aslında çok basit bir sistem. Umarım daha kötü durumlarla karşılaşmazsınız. Bu benim karşılaştığım hafif bir durum. Şimdi civcivimizi sıcak bölgeye bırakalım. Şimdi dik duruyor. Yaklaşık beş altı saat sonra bacakları alışmış olacak ve onu çıkaracağım. Şimdilik bu kadar. Yürüyemeyen, bacağını kapatamayan civcivlerinizi bu şekilde tedavi edebilirsiniz.
Bir günde de düzelebilir, iki günde de düzelebilir, bir haftada da düzelebilir. Bu, bunun bir garantisi yok arkadaşlar. Düzelene kadar uygulamanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, tedavinin sonucunu da sizlere paylaşmak istedim. İki gün geçti. Yürüyemeyen civcivimizin ayağına lastik takmıştık. Şu an gördüğünüz civciv ayakta dimdik duruyor. Bakın hiçbir problemi yok. Tepkileri harika. Şimdi hep beraber takmış olduğumuz lastiği yerinden çıkaralım. Ve öyle tekrar bakalım. Evet, lastiğimizi çıkardım. Şimdi civcivi serbest bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir problemi yok. Maşallah civcivimize. Evet, civcivimiz düzelmiş. Video başında hatırlıyorsanız yürüyemiyordu. Hatta yerden kalkamıyordu.
Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince bu videoları sizler için paylaşacağım. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Video sonunda yine yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Bir videoma şöyle bir yorum gelmişti. Serbest bıraktığın hayvanlar kendi kümeslerini bulabiliyorlar mı?
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.